Pelin, aşkım, sebebimmişsin. Anlayamamışım seni. Sensiz her yan bomboş. Ruhunu kaybetmiş.
Ay ne gülüyorsun pişmiş kelle gibi Tolga?
Ya Süheyla Hanım, sizce Pelin bunu yutar mı? Bence yutmaz.
Tolgacığım, kadınlar sever böyle hissi lafları.
Ayrıca Pelin çok romantiktir.
Ama ben değilim Süheyla Hanım. O da bunu çok iyi biliyor zaten. Ya ben ilk randevumuzu unutup halı saha maçına gitmiş adamım.
Yuh artık Tolga.
Bu da bir şey mi Tolga? Sen nikah günü kaçtın.
E işte ne mal olduğumu çok iyi biliyor. Onu bilerek sevdi zaten.
Ay Tolga peki ne yapacaksın? Yani öyle hiçbir şey olmamış gibi selamun aleyküm, kolay gelsin deyip girecek misin eve?
Maymunun lüzumu yok. Kendim olacağım. Kafamda bir şey var. Eğer onun üzerinden gidersem bence Pelin tav olur.
Simoş! Nasıl?
Ay Başak yalan söyledi diyorum. Ay nasıl olabilirim ya?
Simoş sen nasılsın diye sormadım. Elbise nasıl diye sordum sana. Ya ayrıca sen hala şu mesajlara mı takıksın acaba?
Ya bir şey diyeceğim. Giy bir kot tişört git. Hayır bu hayvanlara hazırlanmaya bile değmez yani.
Ay. Ay sen Hakan'a sinirlendiğin için şimdi tutacaksın. Bütün erkekleri alev makinesiyle yakacaksın değil mi? Hı?
Ay, hepsi aynı zaten, hepsi.
Hayır. Bence Bülent farklı biri. Yani böyle o neşeli bir tip. Onun içi dışı bir.
Ya Hakan için de öyle diyordum ama işte görüyorsun ne yere bakan yürek yakan çıktı.
Ya. O da heyecanlı mıdır acaba? Beni düşünüyorum. Bence heyecanlıdır. Simoş hissediyorum. Bence bu sefer buldum. Ha?
Aa, bakayım onun rengi bak. Aa bu renk çok güzel ama. Bir şey diyeyim mi, bu sana çok yakışacak. Vallahi bak çok güzel olacak. Bu.
Efendim, kusura bakmayın ama servisi kapatmak üzereyiz. Sanırım misafiriniz gelmeyecek.
Tamam, o zaman ben hesabı alabilir miyim?
Peki.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hazırlanmamışsın sen.
Çıkmamı söylemedin. Kurallar değişti mi yine?
Yorucu bir gündü. Gidebilirsin.
Tamam ben buradayım. Kapatırız biz.
Bak Bülent, bir şey konuşmak için kalıyorsan zahmet etme. Hiç havamda değilim zaten.
O zaman ben kaçtım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Peki abi. Ben susayım o zaman, sen konuş.
Ne konuşayım Bülent? Ha? Bu saatten sonra sana ne söyleyeyim?
Bilmiyorum. Ama yani seni rahatlatacaksa içinden ne geliyorsa söyle abi. Hiç öyle kırılırım, gücenirim düşünme. Hepsini hak ettim ben. Ya söyle abi söyle ya. Hayvansın de, böyle bir eşekliği nasıl yaparsın de. Ben sana bir daha nasıl güveneceğim de. Söyle ya, Allah aşkına bir şey söyle ya.
Gel buraya. Oğlum ben o lafları sana değil. O eniştem olacak hayırsıza söylersem rahatlayacağım.
Sakin ol. Sakin ol, otur. Ben halledeceğim. Her şeyi halledeceğim.
Bülent.
Hı.
Ben bugün annemi sakinleştirmeye çalıştım ama eğer o eniştemi görürsem elimden bir kaza çıkacak diye çok korkuyorum oğlum.
Sensiz boğazımdan geçmedi. Aşkım, bak gerçeği bir bilsen.
Halüsinasyon mu görüyorum? Bitti mi şimdi benim ahım? Gerçekten geldi mi şimdi?
Kızlar, hepimiz aynı anda acil durum sinyali verdiğimize göre durum çok ciddi.
Gelmedi dandik.
Ya. Kızım ben sana demedim mi bu erkeklerin hepsi aynı diye, ha?
Hayır sen nasıl bir manyaksın yani arkadaşım? Beni kaç gündür arıyorsun, soruyorsun, ne olur buluşalım diyorsun, telefon açıyorsun, randevu istiyorsun. Hayır sen kimsin beni bekletiyorsun sonra da gelmiyorsun ya?
Bir dakika, bir dakika ya. Kim gelmedi, nereye gelmedi?
Senin iş arkadaşın olacak Bülent değişiği.
Kızım ne buluşması? Adamın üzerinde çok büyük dert var.
Nasıl?
Mekan gümledi.
Aa.
Haciz geldi. Senin Bülent'in de dolaylı da olsa suçu var yani. Yıkıldı çocuk, unutmuştur.
Kıyamam.
Ay sen de bana dersin sulu göz yufka yürekli diye. Ne oldu, çözüldün bir anda?
Ama bak dükkan gidiyormuş elden Simoş.
Ya bir şey diyeceğim. Hani bu süper bir mekandı falan, bir ay içinde in olacaktı. Ne oldu, daha kaçıncı günde haciz gelmiş?
Ya kızım mekan kötü olduğu için değil tabii ki. Başka bir mesele. Yani hayırsız damat meselesi diyelim.
O kadar kötü yani.
Umarım halledecekler.
Simoş sen söyle. Senin acil durumun ne? Sakın bana mesaj meselesi deme yine.
Silmiş mesajları.
Bu mu?
Kızım yani niye diğerlerini silmiyor, onları siliyor?
Nerede şimdi Hakan?
Nöbette. Aradım iki kere hastanede yani. Şey yaptım, baktım, kontrol ettim yani.
Kızım adam gece gündüz çalışıyor. Senin düşündüklerine bak.
Vallahi zaten bana fenalık geldi artık bunun mesaj meselesinden. Hiçbir şey yok. Bak şuraya da yazıyorum. Hiç de bir şey çıkmayacak yine.
Ay sen de yani hep benim sorunlarımı böyle küçümsüyorsun. Sonra da...
Ha, sonra da.
Sonra da şey...
Sonra da ne oluyor Simoş? Hepsinin küçücük meseleler oldu ortaya çıkıyor değil mi? Sen anlat be Pelin. Yani senin son zamanlarda yaşadıkların yanında bizimkisi ne ki? Ne oldu bebeğim? Anlat, söyle.
Öyle şey oldu ya.
Ne oldu?
Tolga geldi.
Ne?
Ne? Tolga mı geldi? Kay. Kayar mısın?
Ay niye şimdi söylüyorsun ki sen bunu yani?
Kay.
Ay şimdi sıra geldi bana, ne yapayım?
Bombasın biliyorsun değil mi? Niye gelmiş tipik?
Şey, makaron getirmiş.
Ay şimdi mi söylüyorsun bunu yani, yemezdim bilsem.
Bir de şey diyor.
Hı.
Seviyormuş.
Sen ne dedin peki?
Ya ne bileyim, önce böyle bir kaldım tabii.
Hı.
Heh.
Sonra çok sinirlendim.
Evet.
Sonra niye kaçtığını anlattı bana. Ne bileyim böyle inandım ya. Yani düşündüm hani boynuna sarılsam mı diye.
Sarıldın mı?
İçimden gelmedi. Yani ne kadar üzüldüğümü düşündüm. Hatırladım ne kadar çabaladığımı.
Olmadı be Pelin'im. Yapamayacağım. Beni affet.
Ya kızlar baksanıza yani komilik yapıyorum, bulaşık yıkıyorum. Hani biraz da o uğraşsın değil mi? O çabalasın yani.
Aferin ya işte böyle bırak sürünsün.
Hem de sürüm sürüm sürünsün.
Yani bak ne güzel oldu. Tankut'un ağız kokusundan da kurtuldun. İşte o tuvalet temizlemekten, paspastan falan. Karma muhabbet de bitti gitti.
Evet, karma marma hikayeymiş kızım. Bak geldi adam.
Bence sen yarın ne yap biliyor musun? Şöyle bir güzel ayaklarını uzat. Önce dinlen. Ondan sonra da Tolga'yı affetmeden önce nasıl süründüreceğini düşün. Yani bence.
Hatta şöyle yapalım, bizim mesaj grubunda düşünelim. En sevdiğim kız. Bak.
Yok ben böyle bir dönemde bırakamam restoranı.
Aa, sen iyi misin Pelin?
Pelin, adam geldi, karma bitti. Tamam işte seni seviyorum dedi. Bitti, restoran bitti artık.
Allah'ım delirtecek bu kız beni. Vallahi iyice kafayı yedi artık ya. Of.
Ay yok ne delirmesi be. Kızlar öyle bir şey yok. Yani biz söz verdik Sinan'a daha çok çalışacağız diye. İlk söz veren de, herkesi gaza getiren de ben oldum.
Bravo.
Grev sözcüsü gibi. Ya şimdi öldürseler işte Tolga geldi ben gidiyorum hadi eyvallah diyemem. Olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.